Evet hayatım.
Evet.
Arabamızı yıkamama yardım ettiğin için, birlikte yıkadığımız için dışarıya vereceğim. Bugün araba yıkama yüz otuz liraymış. Hadi otuzunu at, maliyet yüz lira.
Evet, bugünkü şartlarda
elli lirayı sana takdim ediyorum.
teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi ben de senin arabanı yıkamana yardım ettiğim için elli lira da sen bana veriyorsun.
<laughs> Evet, ben de sana elli lira <laughs> Tamam, çok iyi.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs>
Gene de kârdayız.
Evet.
En azından lokumuzu bedavaya getirdik.
Aynen öyle.
Bir tane loku dört ay kullanıyorsunuz.
Lok, lok bedavaya geldi.
Evet.
Araba yıkayıcılar, araba yıkamacılar ya da işte e, araba yıkama servisleri. Ne kullanıyorsunuz bilmiyorum. Maliyetinizi de bilmiyorum ama denemenizi de öneririm. Çünkü çok pratik, çok uzun süre kullanabiliyorsunuz.
Kimyasal içermiyor. Biz en çok bunu seviyoruz.
Evet.
Çünkü arabayı yıkatmaya verdiğimizde değişik değişik kokular alıyoruz ve bu bizde alerji yapıyor. Dolayısıyla da biz daha sağlıklı, daha çevreci ürünleri kullanmayı tercih ediyoruz. Sizler de böyle ürünleri kullanmayı tercih ediyorsanız bizimle irtibata geçebilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Bu arada param cebimde kaldı. <laughs>